Duvar falan da attı.
Yürüyorum C'den ben.
O ne o?
yüz otuz Reis Heaven altı. Amına koyayım.
Short short.
Heaven altı var.
Bir back. Drone.
Evet, çünkü Yıldız'a şey demişsin. Bir tanesi daha iyi demişsin. Diğerine zombiye benziyor demişsin.
Ben bak işte.
Terk edilmiş bir şehrin
Şu an sol dibinde olabilir.
Oy.
Siktir git amına.
Yağmur ama bak buradayım. Bazı şeyler kaybetmeden sevilmiyor. Bedenim burada fakat ruhum kabul etmiyor.
Low low low. yüz kırk.
Yalan
Arka.
Yalnızım, bunu ben istedim.
Double city.
Paramparça bütün aynalar. İçinde Kan revan birisi var.
Oğlum.
Kendime yalan söyledim. Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar. İçimde kan revan birisi.
Arkaya baksanıza.
Gösterme.
Sol sol.
Birisi var. Birisi
Chamber long'dadır ama dur pikleme.
Yaşadığım ne seçtim, ben istedim.
Sage'i çok vurmuşum, can almıştım. Eline sağlık ya.
Eyvallah lan Reyna.
Arkada.
otuz sekiz. Oğlum bu nasıl bir sikko ses? Rezil. Tam yanında, tam yanında.
Bazı şeyler kaybetmeden fark edilmiyor. Bedenim burada fakat ruhum kabul etmiyor. Ah, kendime yalan söyledim.
C S'den kalma bir
Bunu ben istedim.
Nice oğlum.
Paramparça bütün aynalar. İçinde kan revan birisi var.
Timing.
Kendime yalan söyledim.
kırk.
Yalnızım, bunu ben istedim.
Nice.
Paramparça bütün
Baba çok iyisin lan amına koyayım.
Eyvallah eyvallah.
Tık koluna sağlık.
Revan birisi
Evet, piklememem lazım. Garden var. Nice oğlum. Helal lan.
Bana niye atıyorsun?
Verip sır
Kanka sana atmadım da.
Bana
vermedim. Cesaret ister böyle itiraflar, söylemesi zor. Tek korkum bu kadar. Kendime yalan söyledim. Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar, İçimde kan revan birisi var. Kendime yalan söyledim. Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar, İçimde kan revan birisi var.
Onu kovaladım mı?
Birisi var.
Helal lan.
Birisi
Marshall bakıyor ya.
Uhuhu.